Evet, çocukların dijital kullanımıyla alakalı anneler böyle söylüyorlar ama bir de uzmanımıza soralım. Bielefeld'den sosyoloji ve din psikolojisi Doktor Cemil Sahinöz, aile danışmanı. Onunla bir canlı bağlantımız olacak. Cemil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
İzlediğiniz videomuzu, annelerin söylediklerini ne dersiniz?
Yani evet, gerçekten enteresan. Elbette yani VTR'de izlediğimiz gibi internet kullanımı yayıldıkça bir şekilde telefon, bilgisayara erişim de kolaylaştıkça dijital bağımlılık çocuklar arasında yaygınlaşıyor. Çünkü her kullanan kişi sağlıklı veya dozunda kullanamıyor. Yani az önce duyduğumuz gibi siz de sordunuz, 6 aylık birisinin dinlemesi uygun mudur diye.
Evet.
Bu konuyla ilgili araştırmalar tabii çok yeni.
Hı hı.
Çünkü şunu da söylemek lazım. Hani dijital bağımlılık yeni bir fenomen. Araştırmalar daha yeni gelişiyor. Almanya'da da bununla ilgili yapılan araştırmalar var. Berlin'e baktığımız zaman örneğin bir araştırmaya göre son 4 sene içerisinde bağımlı olan gençlerin sayısı 2'ye katlanmış. Kullanış şekli önemli. Bir şeyi pozitif, müsbet de kullanabilirsiniz, negatif, menfi de kullanabilirsiniz. Bugün şimdi saatle ölçmek mümkün değil. Çünkü bahsettiğiniz gibi çocuk zaten okul için evde 5-6 saat bilgisayarın önünde olmuş oluyor. Onun için belki kullanımın içeriğine bakmak lazım.
Evet.
Konuyla istatistik olarak var. Yani geçen seneyle ilgili de bir araştırma var. Almanya Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir araştırma var. O araştırmaya göre tahminen 12-17 yaş arası çocuk ve gençlerde %5'ini bağımlı olarak tahmin ediyorlar. Şimdi hep tahmin diyorum çünkü dediğim gibi yeni bir fenomen olduğu için tanımı önemli.
Hı hı.
Yani Fatih Hoca da tanımını yapmaya çalıştı.
Evet.
Bu araştırmalarda genelde şöyle bir tanım yapılıyor. Yani dijital bağımlılık sosyal hayatı, okulu menfi bir şekilde çocuklarda etkiliyorsa, uykusuzluğa, yalnızlaşmaya bir şekilde sebep veriyorsa, sorumluluklarını yerine getiremiyorsa veyahut kullanmadığı zaman huzursuzluk geçiriyorsa, agresyon oluşuyorsa o zaman bu noktadan sonra bu bahsettiğim araştırmada bağımlılıktan bahsediliyor ve buna göre de evet Almanya'da çocuklar arasında ciddi bir şekilde yaygınlaşıyor.
Hı hı. Peki internetin kullanımıyla alakalı çocuklar bir tek ders için kullanmıyorlar, oyun için de kullanmıyorlar. İnternette nelere maruz kalıyor aslında çocuklar?
Ya özellikle çocuklar için gerçekten dikkat etmek gerekir. Çünkü yani en basit bir videoyu bile izlemek istediğiniz zaman önünüze öyle bir reklam gelebiliyor ki çocuğu negatif bir şekilde, yani menfi bir şekilde etkileyebiliyor. Bilinçaltına yanlış mesajlar verebiliyor. Hatta mesela kumar şirketlerinden biliyoruz. Bazı kumar şirketleri özellikle bilgisayar için değil de telefon için bazı ücretsiz, yani çok basit bir oyun programlıyorlar veyahut işte üretiyorlar.
Hı hı.
Bu oyun oynadığınız zaman da oyunun içerisinde kumar veya kumara benzeyen oyunlar olmuş oluyor. Yani oynadığınız zaman aslında kumar oynamış oluyorsunuz ama farkında değilsiniz.
Bunu kumar şirketleri neden yapıyor? Bilinçaltına kumarın normalleşmesi için. Yani internette maruz kalınan noktalara baktığımız zaman sadece reklam veya bilinçli olarak gördüklerimiz değil, bilmeyerek bilinçaltımıza yerleştirilen bilgiler de önemli. Bunun dışında özellikle tabii çocuklardan bahsettiğimiz zaman en çok belki de ebeveynlerin dikkat etmesi gereken konu çocukların yabancılarla ilgili yazışması olabilir. Yani chat olabilir, oyun içi chatleşme olabilir.
Hı hı.
Çünkü çocuklarda genelde yani çok çabuk bir şekilde güven duygusu gelişebiliyor. Yani kendilerinin iyi niyetli olduğu gibi karşıdakinin de bir çocuk olduğunu, 12 yaşında birisi olduğunu zannedebiliyorlar. Yani buna maruz kalma ihtimalleri çok yüksek. Sırf bununla ilgili psikolojik sıkıntılar dahi var. Yani bunu yapanların psikolojik sıkıntısı olduğu biliniyor.
Evet.
Bu da bence ebeveyn olarak en çok dikkat etmek gereken konulardan bir tanesi yani.
Peki dikkat etmek derken nasıl bir tedbir alabilir anne babalar? Yani bir formülü varsa çok güzel olur herhalde bizi izleyenler için de.
Tedbir şöyle. Formülü olsa çok güzel olur. Evet.
Evet. <chuckles>
Tam böyle şöyle söyleyelim. Bağımlılık tabii ki birden oluşmuyor. Oraya giden bir yol var.
Hı hı.
Oraya giden bir süreç var. Bizim de yapmamız gereken hani o süreci engellemek. Başka bir yoldan gitmek. Bağımlılığa giden yolu gitmemek bir şekilde. Onun için bakmamız lazım. Bu yola götüren nedir? Bu süreci başlatılan nedir? Ve bu araştırmalarda, bahsettiğim araştırmalarda öne çıkan hakikaten gerçekten ilk alınması gereken tedbir o yoldaki ilk basamak anne babanın davranışları. Çünkü hiçbir çocuk dünyaya dijital bağımlı olarak gelmiyor.
Evet.
Yani bir şekilde gördüğünü kopyalamaya başlıyor ve araştırmalarda da öne çıkan noktalar, yani çocuklarla ilgili yapılan araştırmalardaki en bariz nokta anne babanın davranışı. Hani anne baba telefonun önünde oyun oynuyor veya başka bir şey yapıyor. Çocuk da bundan rahatsız olup sorduğu zaman, sen de çok oynuyorsun dendiği zaman anne baba şöyle diyebilir, ama ben çok önemli bir şey yapıyorum. Zaten herkes kendisi için çok önemli bir şey yaptığı için
Çocuk da çok önemli bir oyun oynuyordur büyük ihtimalle o an. <chuckles>
bu şekilde de olabilir. Yani gerçekten bir şekilde tedbir orada başlıyor. Anne babayı kopyalama şeklinde. Çocuk çünkü hani pedagojide vardır ya, çocuğu eğitmeyin zaten sizin yaptığınızı kopyalayacaklardır diye.
Evet.
Orada başlıyor.
Hı hı.
Yani bundan sonraki tedbirlerde ne yapılabilir? İşte bağımlılığa götüren sebeplere bakılabilir. Bu sebepler de çok farklı. Onun için dedim hani belli bir formül yok. Çünkü ailevi sorunlardan kaçış olarak internet bağımlısı olanlar var. Özgüven eksikliğinden dolayı olanlar var. İşte internette kendisini farklı bir şekilde gösteriyor. Bambaşka bir dünya kuruyor. Bazı oyunlarda biliyorsunuz kendinize bambaşka bir dünya kurabiliyorsunuz. Yani kabul edildiğiniz bir dünya veya kendiniz ifade etme isteği olabiliyor sosyal medya.
Hı hı.
Orada da mesela farklılık var araştırmalarda. Erkek çocuklar genelde bilgisayar oyunlarına bağımlı oluyor araştırmada. Kızlar da genelde Genç bayanlarda sosyal medyadan. Yani bir şekilde o sebeplere bir bakmak lazım. Hangi sebepten dolayı o yol gidiliyorsa onu bir şekilde durmak lazım. Bazılarında mesela şöyle bir şey de var. Bir şey kaçırma hastalığı olabiliyor mesela. İlla kaçıramam, arkadaşlarım ne yapıyor bilmem lazım, ben de izlemem lazım vesaire vesaire. İşte bu sebeplerin oluşmaması için sağlıklı iletişim. Zaten VTR'de duyduk bazı annelerde güzel örnekler ne yapılabilir diye.
Hı hı.
Gerçekten hani sağlıklı iletişim, işte sağlıklı aile hayatı, sağlıklı internet kullanımı bunun en güzel tedbiridir diye düşünüyorum.
Evet, bir de yani iş işten geçtiği durumlar olabiliyor. Anneler artık bunun veya babalar bunun önünü alamadığı durumlar olabiliyor. O durumda nasıl bir yardım ya da nereden yardım talep edilebilir?
Yani mutlaka profesyonel yardım almak gerekir diye düşünüyorum. Bunu hani şeyde bir şey yok yani bunu kötü bir şey olarak da görmeye gerek yok. Eskiden belki hani profesyonel yardım alındığı zaman bilinç altında negatif düşünceler oldu ama gerek yok, bu profesyonel bir yardım.
Çocuğumuz hasta mı diye. <chuckles>
Yani şimdi diş doktoruna gittiğimiz gibi bir şekilde tabii ki psikoloğa da, psikiyatriste de, yani terapiste de, danışmana da gidebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü ortada bir sıkıntı varsa onu bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Çözümü de var. O zaman o yolu gitmek lazım. Ve hani en mantıklısı da bu. Zaten uzman kişi de size hani yolunuzu belirleyecektir. Çünkü hani dedim ya, terapi şekli kişinin bağımlılığına, yani yapısına, fıtratına, psikolojisine göre değişebiliyor. Herkese aynı terapiyi uygulayamıyorsunuz. Yapı önemli, bağımlılık derecesi önemli. İşte sosyal çevresi de çok önemli.
Hı hı.
Bazen teke tek terapi uygulandığı gibi bazen de grup tedavisi gerekir. Bununla ilgili çalışan klinikler var. Yani bir bakmak lazım hangisi daha uygun diye. Genelde yani Almanya'da davranış terapisi uygulanıyor. Türkiye'de hangisi daha ya bilmiyorum ama dijital bağımlılıkta genelde burada davranış terapisi uygulanıyor. Önemli olan şu, hani aileler ümitsiz olmasın. Hani hakikaten gerçekten çözümü var. Her şeyin çözümü olduğu gibi bunun da çözümü var.
Yani iş işten geçmiş olmuyor diyorsunuz.
Ama olmuyor kesinlikle.
Bir terapiyle.
Yani bir şekilde dönüşü vardır. Burada önemli olan nokta, bu her bağımlılık için geçerlidir.
Hı hı.
Bazı aşamalardan geçmek gerekiyor. Birinci aşama, onu da zaten Fatih Hocam demin bahsetti. Farkındalık. Hani bir şekilde kişi olduğu durumun farkında olması gerekiyor. Ben olmak istediğim durumda mıyım?
Hı hı.
Ben bağımlı mıyım? Mesela danışmanlıkta şöyle bir şey de yapıyoruz. Mesela bağımlı kelimesini kendisine yani yakıştıramayan kişiler diyoruz tamam bağımlı değilsin ama yani oynama şeklin sana zarar veriyor mu? Veriyor. Bu da bir farkındalıktır.
Hı hı.
Tamam kelimeyi başka kelime kullanalım deyip önce bir yani farkındalık oluşturmak lazım. İkincisi değişime istek olması gerekiyor. Çünkü bazen oluyor mesela, evet ben bağımlıyım ama durumumda mutluyum diyor. O da oluyor. Anne baba mutsuz ama kişi mutlu.
Evet.
Bırakmak istemiyor. Diyelim ki istiyor. Üçüncüsü de değişebileceğine inanması gerekiyor.
Hı hı.
Yani o da var. Bazen o tamam ben değişmek istiyorum ama değişemem. Onun için dördüncüsü de önemli. Motive.
Hı hı.
Aile motivasyon verecek. Beşincisi de şu an bahsettiğiniz o değişim için adımlar atılması gerekiyor.
Yani karamsar olmaya gerek yok. Çok teşekkür ederim Cemil Hocam.
Kesinlikle.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
Sosyoloji ve din psikolojisi doktoru Cemil Sahinöz, aile danışmanı bize çocukların durumundan bahsetti.